Ha, Finlandiya'da da hikaye biraz farklı gelişiyor. Bak, Finlandiya'nın yeni başbakanını gördünüz mü? Tam bizim kafadan, biliyor musun? Eğer biz yarın bir gün Cumhurbaşkanı seçilirsek bu Finlandiya Başbakanı'yla kanka olalım Kenan. Çünkü kendisi en son bir video yayınladı. Videoda da bir parti görüntüsü var. Yani herhalde evde parti veriyorlar. Ama ne parti? Arkadaşlarıyla eğleniyorlar ve anladığımız kadarıyla arkadaşları da bayağı eğlenceli. Yani Finlandiya Başbakanı kadar. Ve de gördüğünüz gibi böyle bir şeyler söylüyorlar. Dans ediyorlar. Şu sol baştaki siyahlı hanımefendi Finlandiya Başbakanı değil mi? Bunlar da Finlandiya'nın selebritileriymiş. Ünlü insanlarmış yani şeyde. Şimdi tartışma şu. Yani diyorlar ki ya tamam başbakan eğleniyor. Zaten geçen gün de partiye gidiyordu hatırlarsanız. Ama arkada biraz uyuşturucu gözüküyor. Acaba onlar uyuşturucu da mı kullanıyor? Bugün bütün Finlandiya basını çıkmış. Diyor ki ya başbakana işte bir uyuşturucu testi yaptırtalım. Kadın da diyor ki ya eğlenmenin, gülmenin kime ne sakıncası var? Ben eğleniyorum, gülüyorum, dans ediyorum. Bunda kötü bir şey yok. İstediğiniz absürt bir şey ama diyor, isterseniz diyor ben diyor uyuşturucu testi de yaptırırım yani kullanmadığıma dair. Finli rapçi Petri Niakrat ve pop şarkıcısı Anitti Tusiku'nun şarkılarını söylüyorlarmış. Videolara dayanarak ne zaman nerede çekildiklerini kesin olarak söylemek mümkün değil demişler. Başbakan Marin ise bugün bir toplantı düzenliyor. Çok fazla alkol tüketmediğini söylemiş. Dans edip şarkı söyleyerek kutlama yaptım, yasa dışı bir şey yapmadım diye konuşmuş. Videolar özel bir etkinlikte çekildiği için yayınlanmayacaklarına güvendim. Yayınlanmış olmaları kötü hissettiriyor. İlginç zaten yani bakıyorsun. Herhalde bu siyasete girmeden önce çekmiş olabilirler belki de. Değil mi? Öyle bir şey var gibi hani. Sanki birisinin bir yaş günü kutluyorlar gibi. Marin'in başka fotoğrafları da var biliyorsunuz. Kendisi rock şeye gidiyor. Festivaline gitti geçen gün değil mi? 8 euroluk bir tane kıyafet giymiş kızıyla beraber. Bütün dünya şu anda bunu konuşuyor. Çılgın başbakan. Dağıttı, çok eğlendi. Bu videoda özenilecek ne var? Ben böyle bir şey mi dedim ya? Berat Demirci diyor ki ne var diyor. Böyle bir olay var diyorum yani. Yoksa yapın iyi kötü anlamda söylemiyorum. Eğlenceli bir başbakanı var Finlandiya'nın. Bu konuşuluyor daha çok hani. Insta'sı var mı? DM'den mi yürüyeceksin? Hayırdır? <laughs> Bilmiyorum, ben takip etmiyorum. Varsa yazın vallahi. Ben de takip alayım yani. Allah'ım ya. Hangisi başbakan diyor. En çok eğlenen.
Çılgın değil, rezil başbakan diyor Atilla. Atilla niye rezil? Bak kadın, getir bir daha görüntüyü. Kadın diyor ki ya ben eğlendim diyor. Ne var bunda şimdi? Yani başbakan dediğin illa böyle şey mi olacak yani? Sol şeydeki belli ki bu birisi için bir şey video vardır ya, yaş günü videosu gibi bir şey çekiyorlar belli ki. Eğleniyor kadın, ne var bunda? Gülüyor, eğleniyor, dans ediyor. Bunlar kötü şeyler değil ki. Bugünün belki de Merkez Bankası'ndan daha çok konuşulan olayı bu başbakanın ne yapacağı şimdi? Görevden alacaklar mı, almayacaklar mı, istifa mı edecek, etmeyecek mi? Bu konuşuluyor, bu tartışılıyor. Biraz önce siyasi mizah dedim, normalleşme dedim. Mesela Kılıçdaroğlu Erdoğan'a diyor ki eğer yüreğin varsa televizyonda karşıma çıkarsın, sana ders veririm diyor. Tabii ki böyle bir şey olmayacak. Niye? Erdoğan taktik değiştirdi. Daha kaç yılından beri. Yeni kuşak hiç bilmiyor böyle bir siyasi tartışma. Siyaset programı olarak şu anda televizyonlarda seyrettiğiniz bambaşka bir şey. Zamanında böyle yoktu yani. Hani her kanalın ayrı bir şey olurdu. Liderler toplantısı. Ne diyor bu ya? Firavun'un ülkesinden bize örnek verme diyor. <laughs> Kafalar çok karışık bir adam. Sıcaklarda şey geçmiş ya. Firavun, Finlandiya, Firavun mu dedi acaba? Oradan mı çıkarttı? Finlandiya, Firavun. Mısır. Hay Allah'ım ya. Cüneyt Bey, dün Cumhurbaşkanlığınızı açıkladınız. Adaylığınızı açıkladınız. Siz parti kurun, biz oy verelim. Parti kurmuyoruz Levent. Gidip imza vermeniz lazım. Bak sonra hadi Cüneyt bana gaz verip ondan sonra yarı yolda Levent Gültekin gibi bırakmayın beni. Kenan, araştırdın mı? Olacak mı bu iş? Nasıl, etrafında tebrikleri kabul ediyor musun?
Evet. Tebrikler var. Ben hatta şey yaptım.
Var mı?
Bugün YSK'yı aradım. Bu iş nasıl yürüyor diye <chuckles> onu araştırdım.
Neymiş? Nasıl olacakmış?
10 sayfalık Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili tam 10 sayfalık bir genelge var. 2018 seçimleriyle ilgili 40 yaşını doldurmuş, yüksek öğrenimi tamamlamış tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Cumhurbaşkanlığı seçimine katılabilirler. Bu birinci şey.
Biz uyuyoruz. Ben uyuyorum buna.
Evet.
40 yaşının üzerindeyim.
Evet, aynen öyle.
Üniversite diplomam var. Evet. Bir nereye koydum onu bir bulmam lazım ama.
Ondan sonra
Evet. Bir de Türkiye vatandaşı.
son Evet, sonrasında şöyle bir sistem işliyor.
Evet.
Örneğin sizin adaylığınızı destekleyen herkes bulundukları il ya da ilçe seçim kurullarına gidip ben Cüneyt Özdemir'in adaylığını destekliyorum diye imza veriyorlar. O imzaları verdikten sonra toplamda 100.000 imzaya ulaşıldığında siz de diyorsunuz ki ya bu arkadaşlar beni aday göstermiş, ben de aday olayım diyorsunuz o zaman.
Evet.
Ondan sonra sonrasında sizin adaylığınızla ilgili süreç başlıyor. İşte nüfus cüzdanı istiyorlar. Bir de bir para istiyorlar. Para şöyle, en yüksek devlet memurunun Bir aylık brüt tutarının şeyi 10 katı. 10 katı bir para istiyorlar.
Bir dakika abi, ne kadar ediyor şimdi? Cumhurbaşkanı ne kadar alıyordu en son? 130 mu alıyordu?
<chuckles> Yani şöyle <chuckles> oradaki rakamı 13.900 diye hesaplamışlar. Yani 2018'deki rakamla 13.900 lira diye hesaplamışlar. Yani genel müdürden bahsediyorlar diye bir ibare var.
Evet.
Öyle bir şey sordum. Onlar da
O parayı niye alıyorlar? 130 bin lira mı yatırıyoruz?
evet, yok. Muhtemelen şu an 300 bin lira, 340 bin lira civarında bir para yatırmamız lazım Cüneyt Bey. <laughs>
Tamam artık abi o kadar da GoFundMe mi yapacağız? Bir şey yaparız yani, oradan bir o kadarı toparlarız. O sıkıntı olmaz. Sonra ne olacak?
Tamam. Sonra sicil kaydı, nüfus cüzdanı örneğiyle gidip başvuruyorsunuz. Sonra bir geçici adaylık süreci var. Eğer geçici adaylık sürecini de YSK kabul ederse 2023 yılında Cüneyt Özdemir'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı hayırlı olsun.
Dertler bitecek. Cüneyt gelecek. Bir iki havalı slogan bulalım ya.
Aynen.
Bir iki tane şey, bizi izleyen reklamcı arkadaşlar var mı? Bir iki tane böyle şey hazırlasanız da slogan. Yani neyle gireceğiz yani hani. Bak Kenan anlattı, araştırdık. Tamam, parayı da biz koyuyoruz denkleştirip. Ama bak yarın bir gün ya ben şimdi kim gidecek seçim kuruluna imza verecek demek yok yani. Herkes kalkıp gidecek. Eğer yurt dışındaysanız elçiliklere gitmek yetiyor herhalde, değil mi? Elçiliklerde bir sandık kuruluyordu.
Elçiliklerde, ilçe seçim kurullarında ıslak imzalar tamamı önce YSK'ya gönderiliyor, sonra da kendileri muhafaza ediyorlar herhangi bir şeye karşı. Aslında bu sistem de değişir diye umut ediyorum. Neden internetten insanlar şey vermesinler ki, imza vermesinler?
İmza vermiyorlar yani. Bence birazcık da zorlaştırmaya <laughs> çalışmışlar yani.
Niye bu
Hani artık o kadar da olmasın demişler.
Aynen.
Bence 100 bin imzayı toplarız. Ne kadar sürede toplanıyormuş?
Onunla ilgili bir süreç yok. Biliyorsunuz daha seçim takvimi açıklanmadı. Mesela şeyde bir ay önceden Haziran seçimleriyle ilgili bir ay önceden bir Mayıs başında böyle bir 4-9 Mayıs arasında imzalar toplanıyor diye bir şey var. Biliyorsunuz Temel Karamollaoğlu farklı isimlerde o dönemde aday olmuşlardı. Yani yaklaşık seçime 50 gün önce falan başvurmaya başlıyorlar. Ama bence biz şey yapmalıyız, yani bunu duyurmalıyız. İnsanlar internetten de başvurmalı. Girip E-Devlet'e TC kimlik numarasıyla ben adaylığımı başvuruyorum.
Değil mi? Aynen.
Neden insanlara bir daha ekstradan il seçim kurulu nerede, ilçe seçim kurulu nerede diye girin internete, milyonlarca şey var. İlçe seçim kurulum nerede diye. Böyle bir biliyorsunuz bir alan olmadığı için bunu kolaylaştırmak lazım. Önümüzü açsınlar.
Evet.
Geliyoruz.
Geliyor. Bak bir izleyicimiz iş, aş, Kenan Taş diye <laughs> şey bulmuş. Çözüm Cüneyt Özdemir diyor yani hani. Olacak, dur bakalım. Şimdilik iş şakayla başladı. Ama böyle şakayla karışık bir başka bir şey yapabiliriz. Bir tane reklamcı bulmamız lazım. Birkaç yeni fikirler yaratmamız lazım. Bence olabilir yani. Olmaz demiyorum yani şeyde. Millet hala bize pek inanmıyor. Ulan bunlar bizi hani böyle trollüyorlar mı, olur mu, olmaz mı diye şey yapıyorlar ama öyle dur bakalım, acelesi yok. Biz hazırlığımızı yapalım da para biriktirmeye başla sen Kenancığım.
Anlaştık.
Kenan Altun. <laughs> Eyvallah. Görüşürüz Kenan.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.